Herkese selam dostlar. Hoppa. Güzel haberlerle geldik. Şimdi öncelikle videoya hoş geldiniz. Bir trailerımızı izleyelim. Intromuzu izleyelim. Ondan sonra videoya geçelim. Haydi görüşürüz. Gerisi görüşürüz. Evet canlar, tekrardan merhabalar. Şimdi ne yaptık? Arabamızın e, kafamızda şu an hemen yapılması gereken mekanik işlerini bitirdik. Ama iş bunda bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Aslında daha bütün süreç, bütün yenileme süreci yeni başlıyor. Ama bundan önce arabamız neredeyse iki yıldır, belki de üç yıl, emin değilim. Hadi iki yıl diyelim. iki yıldır yıkanmadı. Şimdi gidip bu arkadaşı güzelce bir yıkayıp temizleyelim. Kaldığımız yerden devam edelim ondan sonra. Haydi görüşürüz. Haydi gençler, gördüğünüz üzere biraz kirliyiz. Şimdi bunu değiştirme zamanı.
İnadı bırak yanıma yanaşıver, artık batacağımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş, ona inananların hali maalesef buymuş. İnadı bırak yanıma yanaşıver, artık batacağımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş, ona inananların hali maalesef buymuş. Kapattım penceremi, kapılarımı, sürgülerini bir bir çektim. Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama olmadı, kalbim durmadı. Düşmüş eline bir kez sevdanın, kaçmaya bir yol olmalı. Kapattım penceremi, kapılarımı, sürgülerini bir bir çektim. Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir Numaralar çektim ama olmadı. Kalbim durmadı. Düşmüş eline bir kez sevdanın, kaçmaya bir yol olmalı. Soymalı, kökünü vurmalı, acımadan işini çözüp vurmalı. İnadı bırak yanıma yanaşıver, artık batacağımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş. Ona inananların hali maalesef buymuş. İnadı bırak yanıma yanaşıver, artık batacağımız kadar.
Evet, şimdi kurulama sekansı. Evet, şimdi kurulama sekansına geçiyoruz ve size güzel bir cold start vereyim.
Çık lan dışarı!
Nice.
Vallahi yoruldum.
Bana ne amına koyayım?
Kendimi kontrol edemiyorum, bütün cinler tepemde. Şaka yapmayın dostlarım, bugün biraz var bende. Kendimi kontrol edemiyorum, bütün cinler tepemde. Şaka yapmayın dostlar, bugün biraz var bende. Nasıl duygu bilseniz, siz de bir gün delirsiniz. İnsanlar yabancı, dünyayı bir görseniz.
Uzun uğraşlar sonucu arabamızı Adana sıcağında yıkadık. Şimdi tekrardan cold start alalım. Sonra yavaştan yola çıkalım.
Gelin bakayım gençler, <laughs> hoş geldiniz. Um, yıkamamızı bitirdik. Artık yavaştan eve doğru geçebiliriz. Aşırı sıcak. Camları biraz daha indirmemeye çalışacağım. Let's go. Bu ne ya? Ben nasıl geçeceğim? Niye böyle durmuş? Abi bir saniye bekleyeceksin sen.
A few hours later.
Arabayı yıkadıktan sonra videoyu bitirmeyi unutmuşuz. Şimdi gece bir benzin almaya geldim. Şöyle ufacık bir turlayalım. Ondan sonra da bugünlük videomuza veda edelim. Arabayı da yıkadık. Yağmur yağdı. O da ayrı bir şanssızlık artık. Neyse ben çok şaşırmıyorum artık ya. Araba çok kayıyor. Birazcık yüksek devirle kalkmam lazım oluyor ama idare ediyoruz artık. Arabayla ilgili gerçekten çok güzel planlarımız var gençler. Hop hop hop. Hop hop. Ha, tamam, sıkıntı yok. Ne diyorduk? Arabayla ilgili çok güzel planlar var. Daha yolun başındayız neredeyse. Beklemede kalın. Sakince. Büyük sürprizlere hazırlıklı olun ama. Arabayı yeni yıkamış olmamıza rağmen yağmur yağması beni çok rahatsız etmedi. Çünkü bayağıdır şöyle hafif hafif serin bir havada sürmek istiyordum. Birkaç dakikalık bir sürüş bize de iyi gelir. Siz değerli seyircilerimize de. Gerçekten araba çok kayıyor derken bu arada şaka yapmıyordum. Hani ben gaz vermiyorum. Araba kaydıktan sonra toparlamak için devirle destekliyorum biraz. Gördüğünüz üzere.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Haberleşiriz bir sonraki videoda.